Gökyüzüne hiç gerçekten baktın mı? Sadece bakmak değil, düşünerek, ürpererek, kalbin titreyerek baktın mı? Gecenin tam ortasında, herkes uyurken, sessizlik her yeri sararken, bir yıldız belirir gökyüzünde. Ama bu sıradan bir yıldız değildir. Bu, Allah'ın üzerine yemin ettiği bir yıldızdır. Allah kelamına yeminle başlar. Ve bir şeye yemin ediyorsa, orada insanı sarsacak büyük bir hakikat vardır. Târık, gecenin karanlığını yaran, sessizliği delen, ansızın gelen. Bu sûre bize şunu sorar. Sen kendini gerçekten tanıyor musun? Nereden geldiğini, kim tarafından yaratıldığını ve nereye döndürüleceğini. İnsan çoğu zaman güçlü olduğunu sanır. Parasıyla, makamıyla, bilgisiyle, bedeniyle. Ama Allah bu sûrede insanı en zayıf olduğu yerden yakalar. Der ki, İnsan neden yaratıldığına bir baksın. Bir damla sudan, bir hiçten ama içine koca bir kader sığdırılarak ve ardından çok sarsıcı bir gerçek söylenir. Her nefsin üzerinde mutlaka bir koruyucu vardır. Yalnız değilsin, unutulmadın, görülüyorsun, kaydediliyorsun. Bu sûre gizli sandıklarını açar. İçine attığın günahları, kimsenin bilmediğini sandığın pişmanlıkları ve kimse görmüyor zannettiğin anları. Hepsi ortaya çıkacaktır. Çünkü Allah buyurur ki, gizlenen her şey açığa çıkarılacaktır. Bu video sadece bir sûre anlatımı değildir. Bu video insanın kendisiyle yüzleşmesidir. Bu video kalbin titreyeceği, nefsin susacağı, ruhun konuşacağı bir yolculuktur. Eğer kalbinde bir yük varsa, eğer içinden çıkamadığın bir sıkıntı yaşıyorsan, eğer yalnız, çaresiz, tükenmiş hissediyorsan, Târık Sûresi seni çağırıyor. Dinle. Çünkü bu sözler seni senden daha iyi bilen Allah'ın sözleridir. Allah, Târık Sûresinde önce gökyüzüne ve gece gelen yıldıza yemin eder. Bu yemin Allah'ın kudretini ve insanın acizliğini hatırlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Allah kullarını zayıf oldukları hallerde daha çok korur. Bu sûre bize şunu öğretir. İnsan yalnız başına bırakılmamıştır. Her adımı gözetlenir, her niyeti bilinir. İnsan kendisini güçlü zanneder ama Allah ona der ki, dön ve yaratılışına bak. Bu, kibri kıran bir ayettir. Bu, nefsi susturan bir hakikattir. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Kul bir günah işlediğinde kalbine siyah bir nokta konur. Eğer tövbe ederse silinir.
İşte Târık Sûresi o tövbenin kapısını açar. Çünkü gizlenenlerin ortaya çıkacağı gün gelmeden önce kalbin temizlenmesi için bir çağrıdır. Târık Sûresi hangi durumlarda okunur? Bu sure özellikle şu hallerde okunur. İç sıkıntısı ve bunalım anlarında, maddi darlık ve geçim sıkıntısında, hastalık ve şifa arayışında, gece uykusuzluklarında, günah yükü altında ezilen kalpler için, kendini yalnız ve çaresiz hissedenler için, korku ve vesvese anlarında, hayatın anlamını sorgulayan ruhlar için alimler, bu surenin gece okunmasının kalbi sakinleştirdiğini ve insanın Allah'ın korumasını daha derinden hissetmesine vesile olduğunu söylemişlerdir. Beraberce Târık Sûresini okuyalım. Okumamız size hızlı geliyor ise YouTube yavaşlatma özelliğini kullanarak okuma hızımızı istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Şimdi gel, kalbimizi Rabbimize açalım. Bu duayı izleyen herkesin içi ferahlasın, gönlü huzur bulsun. Allah'ım, bizi yoktan var eden, bir damla sudan insan kılan, gizliyi ve açığı bilen Rabbimiz. Kalplerimizde taşıdığımız bütün yükleri sana bırakıyoruz. Bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün günahlarımız için senden af diliyoruz. Allah'ım, zor durumda olan kullarına kolaylık ver. Maddi sıkıntı içinde olanlara helal ve bereketli rızıklar nasip eyle. Hastalıkla imtihan edilen kullarına acil şifalar ihsan eyle. Gece uykularında dertlenen, yalnızlığında sana sığınan, sessizce gözyaşı döken kullarını sen yalnız bırakma ya Rabbi. Allah'ım, bu ilahi çalışmaları hazırlayanları, paylaşarak, izleyerek, yorum yaparak hayra vesile olanları, bir kelimenin bir kalbe dokunmasına katkı sağlayan herkesi rahmetinle kuşat. Onların işledikleri hayırları kat kat yaz. Dertlerini hafiflet. Kalplerine huzur indir. Bizi Târık Sûresi'nin mesajını anlayan, nefsini tanıyan, sana yönelen kullarından eyle Allah'ım. Dualarımızı kabul eyle. Kalplerimizi sana bağla. Bizi sana layık kullarından eyle. Amin, amin, amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Evvela Allah rızası için, sonra Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, onun ehli beytinin, ashabının ve bütün geçmişlerimizin aziz ruhları için. El Fatiha.